Arkadaşlar bakın. Harika bir kaykayım var. Yıldızları yapıştırdım.
Oo.
Çok havalı oldu.
Evet, çok güzelmiş. Ama sen bir de benim kaykayıma bak. Kaplumbağalı, pembe. Çok da güzel.
Evet, güzel ama demek ki biraz yavaş. <laughs>
Neden yavaşmış?
Kaplumbağa yapıştırmışsın. Demek ki yavaşsın.
Hmm, sen öyle san. O bir aldatmacaydı. Bunun bir tekeri var. Nasıl hızlı gidiyor? Sana bunu ispat edeceğim birazdan, göstereceksin.
Görelim bakalım, görelim. Yarışalım, görelim.
Yarışalım.
Tamam, biz yarışırken Pelin'le Duru buna karar versinler.
Tamam.
Kim daha iyi kayıyor görelim.
Karar versinler. Hmm, tamam, biz de sizi izliyoruz.
Anlaştık.
Hadi bakalım, o zaman kaykayları atlama zamanı.
Bir, iki, üç.
Hop.
Aslı ben kayıyorum. Bakalım yaptıklarımı yapabilecek misin?
Yaparım tabii ki, daha güzelini yaparım ben.
Hey. Hey, çok hızlıyım. Woo. Ne haber Aslı? Gördün mü?
Evet gördüm. Şimdi sen beni izle bakalım. Oo. Oo. Gördün mü? Süperim değil mi? Aa, asıl şov şimdi başlıyor. Isınma hareketi bitmiştir.
Ortadaki yaptığı hareketi çok güzeldi. Ben de yapmam lazım. Ama taklit ettiğimi anlamasın. Diğer taraftan yapayım. Oo, geliyorum. Hoppa.
Hadi Mert, birlikte kayıyoruz.
Haydi kayalım. Sizce kim daha iyiydi arkadaşlar?
Ben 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 ben.
Bence ben.
Bence Aslı kazandı. Bence de Mert kazandı.
Biz karar veremedik. Sizce kim daha iyiydi?
Aslı mı?
Mert mi?
Aslı.
Mert.
Aslı.
Bence Mert.
Bence Aslı.